Türk bilim insanları insan derisi üretmeyi başardı. Laboratuvar ortamında üretilen yapay deri yalnızca yanık ve doku kaybı gibi vakaların tedavinde kullanılmayacak. Kozmetik ve tıbbi ürünlerin test aşamasında da fayda sağlayacak. İşte detaylar.
İnsan derisi ve insan kanının numunelerinin alınıp bunlar laboratuvar ortamında çoğaltıldı. Böylece e, insan derisini laboratuvarda üretmiş olduk.
Bu çalışma dünyada daha önce yapılmış çalışmalar ama e, Türkiye'de yapılmasının orijinalliği e, çok düşük maliyetle e, bir insanın kendi derisini kullanarak bu deriyi çoğaltıp e, daha büyük alanlarda kullanabilme amacıyla bu çalışma.
Gerçeğini aratmıyor. Üst ve alt insan derisinden farklı olmayan bu büyük buluşu Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi Bilal Enes Okatar ekibiyle beraber Bezmialem Vakıf Üniversitesi laboratuvarında ortaya çıkardı. Bilal Enes Okatar çalışmalarını işte bu laboratuvarda gerçekleştirdi. üç yıl süren çalışmanın sonucunda da insan derisi üretmeyi başardı.
İnsan derisi ve insan kanının numunelerinin alınıp bunlar laboratuvar ortamında çoğaltıldı. Böylece e, insan derisini laboratuvarda üretmiş olduk.
Yani orada atıyorum bin hücre almışsak insanın o sağlam derisinden biz bunu bir milyon hücreye çıkartıyoruz. Hücre kültürü ortamında. Dolayısıyla o fibrin tabakasının üzerini tamamen kaplayan bir deri. Zaten aldığımız bizim deri hücresi.
Her çalışmanın, her buluşun şüphesiz ki sağlayacağı kolaylıklar ve faydalar var ve tıpkısını aratmayan, benzerinden farksız işte bu insan derisinin de sağlayacağı çok fazla fayda olacak.
Burada hedef e, özellikle yanık ve yara gibi büyük e, geniş alanları kapatılmasında cerrahlar zorlanıyorlar. Çünkü e, sağlam bir yerinden deri alıp oraya implante edilmesi gerekiyor. Fakat çoğu zaman bu yeterli olmuyor, özellikle geniş yaralarda. E, bu durumda ne yapmanız gerekiyor? O küçük bir alandan deri parçasını alıyoruz, biyopsi diyoruz biz buna. Bunu laboratuvar ortamında e, yüzlerce kat çoğaltıp tekrar bu e, deri haline getirip ondan sonra e, oraya implante etmek şeklinde bir proje.
Alınan hastanın derisi yine aynı hasta için kullanılacağı için doku uyuşmazlığı gibi bir sorun ortadan kalkmış oldu.
Bu yeni teknoloji doku ve yanık tedavilerinin yanı sıra kozmetikle tıbbi ürünlerin test edilmesinde de kullanılabilecek.
Hayvan deneyleri ve hatta insan deneylerine bile aslında alternatif olabilecek bir ürün şu anda bu tasarladığımız. Alerji testleri, kozmetik ürünlerin denenmesi, ilaçların denenmesi. Örneğin yeni bir krem çıktı diyelim ki, insanlara alerji yapıyor mu, insanlara zararı var mı diye derilerin üzerine denenmesi gerekiyor.
Tüm aşamalar henüz tamamlanmış değil. İstenilen sonuçların alınmasıyla insan derisi üretimine başlanacak.
Birinci aşamadayız. Üç, üç aşamadan oluşuyor. Laboratuvar ortamında bunu yapmış olduk. İnsan, hayvanlar üzerine deneyeceğiz. Daha sonra da insanlar üzerine denemeye geçeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.